Her konsol neslinin sonunda kafamızda bir soru canlanır. Acaba gelecek nesilde oyunlar nasıl olacak diye. Sony özellikle her neslin sonuna aşırı grafikli bir tane oyun sıkıştırır. Ki hani biz soralım diye, ulan bundan iyi grafik nasıl olur, gelecek nesilde oyunlar nasıl olacak diye heyecanlanalım ister. Adeta yeni neslin fragmanı niteliğindeki bu oyun bir yandan mevcut nesil konsollar için son bir satış arttırıcı olarak planlanırken bir yandan da adeta bir gövde gösterisidir. Bak bu nesilde biz böyle oyunlar yapıyoruz. Kim bilir gelecek nesilde nasıl oyunlar yapabiliriz ha? Satın al. Yeni nesildeki konsolumuzu da satın al. Bu konsolu da hemen satma, bu oyunu da satın al. Satın al. PC tarafındaysa mod geliştiricileri eski nesil oyunlara yaptıkları grafik modlarıyla yeni nesil ahanda böyle olabilir diye ağzımıza adeta bir parmak bal çalarlar. Mesela geçtiğimiz günlerde yayınlanan ahanda şu cayır cayır Ray Tracing destekli GTA 5 modu yeni nesilde karşımıza çıkabilecekler konusunda heyecanlanmamızı sağlıyor. GTA 6 yeni nesilde işte böyle görünecek şeklinde bir takım clickbait başlıklar atılmasına neden olan bu tarz modlar PC tarafının donanım gücünü ve bu donanım gücüyle gelecek nesilde neler yapılabileceğini de ortaya koyuyor. Ancak her ne kadar PC tarafı donanım açısından çok geniş imkanlar sunsa da oyun dünyasını yönlendiren her zaman konsol tarafı olmuştur. Yani gelecek nesilde oyunların grafik anlamında sınırını yeni nesil konsollar belirleyecek. Aslında yeni nesile gelecek pek çok yeni oyun duyuruldu. PlayStation 5'e gelecek olan sağa sola ateş etmeli ve muhtemelen zırh peşinde koşmalı gibi oyun Godfall, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One ve Xbox Series X için de gelecek olan Outriders pek de bizi heyecanlandırmayan yeni nesil gibi görünen oyunlardan bazılarıydı. Bu oyunları görünce heyecanlandık mı? Hayır. Yeni nesil daha güzel görünmeli, daha çok şey istiyoruz dedik mi? Dedik. Yani ben dedim en azından daha çok şey görmek istiyorum. Yani bu nedir dedim. Böyle grafik bundan daha iyi. Ama gerçek zamanlı olarak PlayStation 5 üzerinden çalıştırılan Unreal Engine 5'in demosu bana dedi ki vay ağzını kırayım, gelecek nesilde oyunlar böyle mi olacak? Hah dedim, tamam o zaman. Heyecandan yerinde duramamama neden oldu. Bu canlı yayında da görmüşsünüzdür. Hemen dedim buna bir video çekeyim. Hemen dedim clickbait'te bir başlık attık mı dedim. O mil. Peki nedir bu Unreal Engine 5'in teknolojik demosu? Ayrıntıları nelerdir? Gelecek nesilde oyunlar gerçekten böyle mi görünecek? Şunlara bir kısaca girelim. Öncelikle son sorudan başlayayım. Evet, oyunlar böyle görünebilir. Çünkü halihazırda bu demo PlayStation 5 üzerinden gerçek zamanlı olarak oynanmış ve kaydedilmiş.
Yani bu videoda gördüğümüz taşların kırılması, yarasaların uçuşması, ışık kaynaklarının değişmesi ve nesneler üzerine yansıyıp farklı gölgeler oluşturması gibi olaylar PlayStation 5'te oynanan bu demoda o anlık olarak gerçekleşen olaylar. PlayStation 5'te çalıştırılan Lumen in the Land of the Nanite isimli demoda sadece tek bir heykel için 60 milyon poligonun kullanıldığı belirtiliyor. Yani şu gördüğünüz dokular bayağı 8K çözünürlükte. Ray Tracing'e benzeyen Lumen adlı dinamik ışıklandırma tekniği böyle hayvan gibi sinematik ve gerçekçi bir görüntünün ortaya çıkmasına neden oluyor. Açık ve kapalı haller arasındaki farka bir bakın. Sadece ışıklandırma kalitesi ve poligon sayısındaki hayvani artış değil, karakterin doğal hareket etmesi ve bu kadar gerçekçi bir atmosferde yapay görünmemesi için de yeni bir teknik kullanılmış. Tomb Raider oyunlarından fırlamış gibi görünen diyarlarda dolaşan karakterimizin hareketleri ne kadar akıcı görünüyor dikkat ettiyseniz. Unreal Engine 5'in sadece görsel kaliteye odaklanmadığı, karakter animasyonlarının da mühendis ekibin kafa yorduğu belirtildi. Hatta karakterimiz yürürken anlık olarak çevredeki objelerle de etkileşime geçebiliyor. Mesela şurada gördüğünüz kapıyı tutma animasyonunda olduğu gibi. Yani karakterin oluşturulan dünya içinde doğal görünmesi için bu çevre elementleriyle etkileşim de oldukça arttırılmış. Hatırlarsanız PlayStation 5'te yeni bir ses teknolojisinin kullanılacağı açıklanmıştı. Bu 3 boyutlu ses teknolojisiyle oyun dünyasını adeta kulağımızda birebir yaşayacağımız vurgulanmıştı. Unreal Engine 5'te de yeni bir ses teknolojisi kullanılıyor. Bu ses teknolojisi sayesinde oyun içinde ses kaynakları olabildiğince gerçekçi şekilde simüle edilebiliyormuş. Şimdi gelelim bu teknoloji demosunun en önemli noktalarından birine, yani Ray Tracing olmayan Ray Tracing teknolojisine. Ray Tracing olmayan Ray Tracing teknolojisi Lumen dinamik ışıklandırmayı ayrı bir boyuta çıkarıyor. Burada mesela karakterimiz elinde bir küreyle ilk başta ortamı ışıklandırıyor. Daha sonra tavanda bir delik açılıyor ve ışık kaynağı değişiyor. Yani şuradaki değişime bir bakın bradalarımız. Atmosfer bir anda bambaşka bir hal alıyor. Işık kaynağının değişmesiyle atmosfer de hemen değişiyor. Tabii sadece Ray Tracing'e benzer dinamik ışıklandırma ve özellikle ahanda şu odadaki milyarları bulan poligon sayısıyla gözlerimizi şenlendiren grafik kalitesiyle değil, kaos fizik motoruyla da fark yaratıyor Unreal Engine 5. Yıkılmalar, parçalanmalar, karakterin çevreyle etkileşimi, efendime söyleyeyim eşarbının savrulması da oldukça gerçekçi görünüyor. Kapalı mekandan çıkıp açık mekana geçiş yaptığımızda da kaplama kalitesinden çok fazla ödün vermeden çizim mesafesinin de oldukça geniş olabileceğini de gördük. Burada atmosferde de çok fazla düşüş olmadığına dikkat etmişsinizdir. Yani gerçekten muazzam görünüyor. Yani çok fazla kafa mikmeden efendim teknik detaylara falan girmeden Unreal Engine 5'te ne gibi şeylerle karşı Ahmet Can'ın Unreal Engine 5'in teknik detaylarına ufaktan girmeye çalıştım. Gelelim asıl meseleye, yani gerçekten oyunlar böyle mi görünecek? Evet, cevap veriyorum.
Gerçekten oyunlar böyle görünebilir. Hatta bence şöyle bir olay da var ki motorun içinde bulunan Ray Tracing'e benzeyen Ray Tracing teknolojisi olan Lumen teknolojisi konsolların üzerindeki o Ray Tracing yapma yükünü de biraz hafifletiyor olabilir. İşte bu Unreal Engine 5'teki bu Lumen teknolojisi konsolların üzerindeki yükü biraz alıp oyun geliştiricilerine konsolların performansından, donanımından daha fazla yararlanma imkanı da sağlayabilir. Nasıl bir cümle oldu bu ya? Yine uzun. Ya kaldı ki bu demo zaten PlayStation 5 üzerinde hala hazırda çalışıyor. Yani gerçekten de yeni nesil oyunların böyle olmaması için hiçbir neden yok. Şu videoya bakıp da Unreal Engine 5 ile yaratılacak oyunları düşünüp heyecanlanmamak mümkün mü dostlar? Sorarım size. Tabii her ne kadar bu demo ağzımızı açık bıraksa da gelecek oyunlar konusunda heyecanlandırsa da top yine oyun geliştiricilerinde. Yani konsol bu sahneleri kaldırabiliyor. Yani sahne içinde gösterilen milyonlarca poligonun altından kalkabiliyor. O cepte. Ama ve lakin olay yine oyun geliştiricilerinde. Yani şöyle düşünün. Bir taşa heykeltıraş bakar, onun içinden bir heykeli çıkartır. Ancak bir başka bir sanatçı da o taşa bakar, saçma sapan bir heykel çıkartır. Yani bu muazzam <laughs> benzetmeden ne anladınız bilmiyorum ama yani yazarken güzel bir benzetme gibi gelmişti ama çok da şey olmadı. Yani şöyle diyeyim, oyun geliştiricilerinin ellerindeki bu güzel malzemeyi nasıl kullanacakları gelecek oyunların da aslında grafik olarak sınırını belirleyecek gibi görünüyor. Yani belki de bu demoda biz bu grafik motoruyla yapılabileceklerinin zirvesini gördük. Onu da bilemiyoruz. Yani belki de potansiyelin çok düşük bir kısmını. Onu bilemiyoruz. Dediğim gibi oyun geliştiricileri aslında bu potansiyeli ortaya çıkaracaklar. Ama benim tahminim özellikle konsollara özel oyunlarda bu grafik kalite yakalanacaktır. Hatta şöyle bir şey var. Bu demo PlayStation 5 üzerinde oynandı ama Xbox Series X'e de Unreal Engine 5 desteğinin olduğunu belirtelim. Yani iki tarafta da exclusive oyunlarda bence bu grafiği göreceğiz gençler. Oyuncular açısından biz heyecanlandık. Yani ben heyecanlandım açıkçası bu videodan sonra. Ama sadece oyuncular için değil, sinema sektörü için de bence muazzam avantajlar sunacaktır bu Unreal Engine 5 grafik motoru. Neden derseniz, hatırlarsanız daha önce Haber Uzayı videolarından birinde de bahsetmiştim. Mandalorian dizisinde Unreal Engine grafik motoru kullanılarak arka plan mekanlar yapılmıştı. Yani dizide yeşil perdeden çok silindir şeklinde bir ekranda daha önce Unreal Engine grafik motoruyla tasarlanan mekan görüntüleri oynatılıyordu ki dizinin oldukça güzel görünmesinde, doğal görünmesinde de bu tekniğin katkısı çok büyüktü. Hatta bu teknik çekim sürelerini ve çekim maliyetlerini de oldukça düşürüyor. Yani benim tahminim Unreal Engine 5 sinema sektöründe de oldukça aktif bir şekilde kullanılmaya başlayacaktır ve O aşırı yeşil perdeli, hiç doğal olmayan özellikle DC <laughs> tarafındaki filmlerde artık daha doğal sahneler görmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum. İşin özü bradalarım, yeni neslin artık eli kulağında. Yavaş yavaş bir şeyler görmeye de başladık açıkçası. Bu demoda bizim ağzımıza bir parmak bal çaldı ve bence heyecanı da bir arttırdı. Böyle sönük geçen günlerden sonra şöyle hafiften bir kımıldanmaya başladık gibi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda da belirtirseniz çok memnun olurum brother'ım. O zaman ben şey yapıyorum, kaçıyorum. Hadi görüşürüz. Yorumları da sizi, evet, kapatayım ben yine şey yap. Heyecanlandırdı ama yani video heyecan yaptı. Heyecanlandık. Hep evin içinde dolanıyorum ben. Evin içinde dolanıp duruyorum. Koşuyorum ortalara, sağlara, <laughs> sola. Vuruyorum kendimi.
عمري وروحي.